Evet, arabanın lastiklerini kontrol ettin, arabaya bindin, tamam mı?
Evet.
Komisyon üyemiz sana sorularını soracak. Arabada kaç fren vardı? Arabayı boşal önce. Boşta mı? Boştaysa imdadı çek.
Araba şu an boşta.
Komisyon üyelerimiz sana soru soracak. Arabanın kaç freni var?
Arabanın üç tane freni var.
Göster onları bize.
Bir ayak freni, bir el freni, bir de e, direksiyon freni.
Evet. Evet. Direksiyon freni.
Evet.
Direksiyon freni olur mu? Motor freni.
Motor freni diyelim yanına.
Heh, motor freni.
Motor freni.
Kaç vites vardı arabada?
Araba sekiz, araba sekiz vites.
Evet. Bir de gerimiz var.
Ee, ne var?
Geri vitesimiz var.
Ee, geri, bir geri vitesimiz var. sekiz vites arabamız.
Toplam dokuz.
Toplam dokuz vites olmuş oluyor.
Evet. Gösterge panelinde bize klimanın yerini gösterir misin? Göğüsten. Klimanın yeri.
Ee, klimamız,
Evet. Ayna ısıtma.
ayna ısıtmamız, iç sirkülasyon,
Evet. İç sirkülasyon. Evet. Diferansiyel kilidimiz.
ee, difer-, diferansiyel kilidimiz
Evet. E S P.
bu.
E S P o muydu? O yok.
Değil. Şu.
O diferansiyel işte.
Ha, bu, bu zaten şey, e, patinaj bu.
Bu E S P. Aynen. Patinaj E S P.
Neyse.
Ön ses, arka ses ve iç aydınlatmayı göster bir de.
Ee,
İç aydınlatmayı nereden yakıyorduk?
iç aydınlatmayı şuradan.
Evet. Bir tane de göğüste vardı düğmesi. Nereye demiştik? Silik bir düğme.
Şurası. Silik şurası.
Yan taraf. Heh, orası iç aydınlatma aynı zamanda.
İç aydınlatma.
Orada bak bir de ön ses arka ses düğmesi var. Şuraya bak. Bak burada ön ses arka ses.
Evet, ha, ön ses arkası. Tamam. Tamam.
Soldaki ön ses, sağdaki arka ses.
Arkası.
Gösterge panelinde hava saatini, devir saatini, yakıt saatini bana bir göster bakalım. Hava yağ saati.
Tabii ki. Ee, yağ saatimiz, ee, ha-, hava saatimiz, hararet saatimiz, yakıt saatimiz.
Evet. Evet. Yakıt saatimiz. Farlarımızı nereden yakıyorduk?
Farlarımızı sol, soldan, direksiyon şey, e, direksiyonun solundan
Emin misin? Bir çalıştır bakayım, o farlarım yakıyormuş. Bir daha çalıştır.
fazla gitmiyor.
Bir daha çalıştır.
Ha pardon, far, e, şuradan.
Heh, tamam. Farlarımız oradan yakıyor. Söndür tekrar geri farlarımızı.
Evet, farları, farları söndürdük.
O çevirdiğinde sinyal. Sinyal diyorum, özür dilerim.
Sinyal silecek şeyimiz.
Silecek. Kornamız neredeydi?
Kornamız neredeydi? Güzel bir soru.
Neredeydi kornamız? Evet, işte o düğme kornaydı.
Ama niye ötmedi?
Sert bas. Havada bir sıkıntısı olabilir.
Evet.
Bakarız ona da.
Tamam.
Ondan sonra uzun kısayı nereden yapıyorduk?
Oradan.
Buradan evet.
Camları nereden açıyoruz?
Camları,
Evet. Cam kilit düğmemiz, cam kilit diyorum. Kapı kilit düğmemiz neresi? Kapıları nereden kilitliyoruz, nereden açıyoruz?
kapıları e, buradan kilitleyebiliriz. E, açma yerimizden it, öne ittirerek.
Evet. Ön ettirerek. Aynalarımızı nereden ayarlıyoruz?
Aynamızı şuradan ayarlıyoruz.
Tamam. Güzel. Hazırsan başlayalım.
Başlayalım hocam.
Bayağı bir unutmuşuz.
E, ama ben çözerim onu.
Çözeriz.
Evet.
Videoyu ben atarım. Oradan bir seyredersin, tamam mı?
Tamam.
Hazırsan.
Evet.
Kalkışta ne yapıyorduk? Bana onu bir söyle.
İlk, ilk solu veriyoruz ve e, kalkışa hazırlanıyoruz.
Sol sinyal. Aynen.
Sola verince.
Sol sinyal. Ayna kontrolü, arabayı kaldır.
Evet, şu an sola sinyali verdim.
Kontrol et aynanı.
Ettim.
Boşsa çıkıyoruz değil mi?
Evet. Şu an boş. Sola verdik.
Devri çok yüksek kullanıyorsun bak.
Hı. Evet, onu.
iki bin devirlere kadar çıkıyorsun. Bizim istediğimiz rakamlar onlar değil. on beş bin devri geçmeyeceksin. bin beş yüz devri geçmeyeceksin.
Şu an e, sinyali kapatmıyoruz.
Kapatıyoruz.
Kapatıyoruz. Yani geçtiğimiz için kapatıyoruz.
Tabii. Tabii kalkış tamamladık. Artık sinyali kapatabiliriz. Şeritteyiz. Nerede sinyal verecektik? Tekrar geri.
E, ilk, ilk dubayı gördüğümüz zaman sinyal vereceğiz.
Aynen.
Yakınlaşınca.
Yakınlaştık mı?
Hayır.
Buradan versen sorun olur mu? Olmaz.
Olmaz. Şu an sağa veriyorum sinyal.
E ver o zaman. Aynen. Da. Gireceğimiz park alanı sağ taraftaki park alanımız.
Evet.
Logar kapağı gözükecek birazdan.
Logo kapağa kadar mı gideyim?
Aynen. Logar kapağı böyle arabanın altına girecekmiş gibi olunca dur.
Tamam.
Yavaşlat.
Tamam.
Durduk. Aynen öyle.
Şu an sinyali kapatıyoruz.
Sinyali kapatmıyoruz. Sinyal yanık kalsın.
Sinyal açık kalsın. Tamam.
Önemli değil artık sinyali. Sadece geriye takıyoruz.
Tamam, geri takalım. Ee, sol yaptık bunu.
Evet. Çeyrek tur sol yaptık.
Evet.
Son aynada neyi görecektik?
Aynadan ee, aynı ne gitmedi bu? Geçmedi.
Atar arada bir.
Tamam.
Çeyrek sol. Aynadan dorsenin ucunu göreceğiz değil mi?
Dorsenin ucunu göreceğiz.
Beraber bakıyoruz bak. Ben de aynı bakış açısıyla bakıyorum. Yeterli mi? Bence yeterli.
Yeterli. Yeterli.
Evet.
Tamam.
Sonra ne yapıyoruz?
Sonra e, iki tur sağa çeviriyoruz.
Evet.
Bir. Çevirdikten sonra yavaş yavaş e, sinyal açık kalmasına gerek kalsın.
Kalsın kalsın, önemli değil.
Tamam.
Sinyal yanık kalabilir. Geriye taktığım sinyal hükmü bitti artık.
Tamam. Şimdi yavaş yavaş düzeltmeye başlıyoruz.
Evet. Dorse kafaya tam paralel olacak. İp gibi olduğu zaman duracağız. Beraber bakıyoruz. Evet.
Tamam. Gayet iyi.
Oldu değil mi?
Evet.
Gayet iyi. Şu anda dümdüz görüyoruz.
Evet. Şimdi şimdi düzelteceğiz. Ee,
Direksiyon düzelt şimdi.
Evet.
Şimdi düzelttik direksiyonu.
Bilardo oynayanlar çok iyi bilir.
Çok az bir şey şöyle çekebiliriz.
Aynen öyle çünkü neden? Do- dorse sola gidecekti değil mi? Çok hafif sol yaptık ki dorseyi birazcık daha sağa aldık.
Evet evet. Tabii.
Evet, topla şimdi direksiyonu.
Tamam.
Hafif sağ yap. Hafif, çok hafif. Evet, dorse düz kalsın diye yaptık onu.
Tamam.
Evet. Geliyoruz geri geri. Çok hafif sağ vermeye başlayabiliriz. Çok verme.
Tamam.
Direksiyonu çok verme.
Tamam.
Hafif hafif. Evet, çok hafif sağ ver. Sağ ver daha iyi.
Tamam.
Çok hafif. Daha çok çeviriyorsun. Topla şimdi sola doğru. Tam tur sol yapacaksın. Çünkü çok çevirdin. Makas atıyordun doğrusu. Çevir sola. Direksiyonu. Evet. Çevir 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 çevir. Gel biraz daha geri.
Ha şu an gelin mi? Yok.
Biraz daha gel. Çok az daha gel. O ipliği bir yakalayalım. Çünkü sağ aynadan bir bakacağız. Dorse nereye gitti?
Ha, ha şu an düz gözüküyor buradan.
Aynen. Şimdi gel bakalım. Direksiyon düz mü? Küçük aynadan kontrolünü yap.
Direksiyon şimdi düz.
Tamam. Hafif sağ yapabilirsin yine.
Çok az bir şey.
Çok az. Ya, çeyrek tur.
Şöyle çeyrek gibi.
Çeyrek tur. Biraz daha ver.
O zaman biraz daha. Tamam.
Evet. Çok çevirdiğin için bu sıkıntıya girdik. Çok çevirme. Ego otobüsü sürmüyorsun. Kamyon sürmüyorsun. Evet. Topla şimdi sola. Bak dorse şu anda yola paralel oldu.
Evet. Evet.
Topla sola sen de. Evet. Sağını da kontrol et.
Evet. Ha, o zaman ha, onu böyle yaparım ben de şöyle. Heh.
Sağını da kontrol et.
Ediyorum.
Makas atma bak. Arabayı sürekli makas atıyorsun şu anda. Niye makas attın arabayı? Makas atma arabayı. Yani düz gelecek arabaya makas attırdın.
Bak şu an düzeldi ama.
E tamam düzeldin. Sınavda olsaydık ne olacaktı? Allah muhafaza şurada bak bir duba çıkacak biraz ama dubayı ezebilirdin yani.
Tabii. Doğru. Ha bak şu an e, hiç öne gitmeden hallettim işi bak.
Değil mi? Evet.
Doğru mu?
Sol ver birazcık. Sol ver. Bak makas atıyorsun. Aynen.
Yok yok. Sorun yok.
Geldik mi direğe?
Geldik. Şu an oraya gitmeden halletmiş oldum işimi.
Tamam. Aynen öyle. Peki burada halledemeseydik ne hakkımız vardı?
Halledemezse e, iki kez iki kez miydi?
İki kez ileri geri hakkımız var.
İleri geri hakkımız.
Dubaların arasına iki hamlede girme hakkımız var bizim. Tamam mı?
Evet.
Bir de dubaların arasında bir hakkımız var. Yani dubaların arasına bir geri girdik olmadı. Tekrar çıkıp tekrar girebiliyoruz. Bir de dubaların içerisinde ileri geri yapabiliyoruz. Tamam.
Tamam.
Şimdi çıkalım. yirmi beş metre yapacağız.
Şimdi
Bir de ha şunu da söyleyeyim. İleri geri yapmadan önce bir hakkın daha var. İkinci hak diyoruz biz buna. Arabayı komple asfalta çıkartıyorsun.
buraya mı?
Aynen. Başladığın yere tekrar geri çıkartıyorsun, tekrar girebiliyorsun.
Evet.
Yani üç tane hakkın var.
Ha sen ama sen yok demiştin bir ara.
Hayır var o da. Yok demedim.
Ha yirmi beş metre var mı?
yirmi beş metrede yok. Paralel parkta var. yirmi beş metrede tek hamlede gireceksin.
He parkta. Onda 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 af yok.
Onda af yok.
Öbüründe var.
Yani.
Tamam.
Ne demiştim? yirmi beş metre yapan adam diğerlerini zaten her türlü yapar.
Evet.
Değil mi? Öyle konuşmuştuk.
Tabii.
Dersi de öyle anlatmıştık.
Tabii doğru.
Çünkü arabayı dümdüz geri getireceksin ve tek hamlede getirmen gerekiyor.
Hı hı.
E bu durumda nasıl yapacağız? Tek hamlede getiremeyen adam dışarıdan içeriye soksa da ne olacak? Yine sınavda kalacak. Önemli olan tek hamlede içeriye sokabilmek. Çünkü paralel parkta üç tane hamle hakkımız var.
Hmm.
Bayağı bir hak.
Şurada.
Aynen. Sadece römorklu araçlara verilmiş bir hak.
Burada niye yapmıyorlar ki bunu acaba?
Burada yok. Burada verilmemiş.
Elmemiş. Tamam o zaman ben şu yirmi beş metre yapayım.
Tamam. yirmi beş metre yapalım. Unutma, araba kalkış yapıyorsa sinyal var.
Sinyal. Verdim.
Aynen. Araba duruş yapıyorsa yine sinyal var.
Sinyal.
Nerede veriyorduk sinyalleri?
Ee, şu, şu şeye geçince normalde de.
Şu. Aynen öyle. Geçer geçmez hemen ver sağ sinyalini. Sola alma arabayı. Sağda kalsın araba.
Ha.
Ver sağ sinyalini. Heh.
Tamam.
Geçer. Arabanın komple geçmesini beklemeyeceksin. Arabanın burnu geçince, tamam mı?
Hı hı.
Şu dubaya kadar geliyoruz ve duruyoruz. Evet. Takıyoruz geriye tekrar.
Bu açık kalsın mı sinyal?
Kalsın.
Sorun yapmazlar değil mi?
Yok. Yakmazsa sorun var.
Neyi? Ha, hiç yapmasam mı?
Sağ sinyal yakmazsa tabii.
He.
Sinyallerde affımız yok.
Biz gerçekten yirmi beş metre geldik mi oradan şimdi yani?
İşte içeriye doğru girdiğin yer yirmi beş metre.
Var yani.
Tabii.
Ben şimdi bunu sağa çevirsem daha mantıklı olur değil mi?
Ölçülerek yapılıyor.
Şu an.
Tabii ki. Araba nereye kaçıyor şu anda?
Sağa kaçıyor.
Sağa kaçıyor. Ama çok çeviriyor bak direksiyon.
Ha.
Çok çevirme.
Tamam.
Sonra toplamak için çok uğraşıyorsun. Araba kaçıyor sürekli. Düzelt şimdi direksiyonu. Düzelt. Evet. Gel şimdi geri geri. Çok hafif biraz sol verebilirsin. Bak çok hafif sol.
Sol mu?
Çok hafif. Evet, çok hafif. O çok bak. Çok hafif ver. Heh. Evet, gel şimdi geri.
Geliyorum.
Çünkü sola doğru kaçıyordu. Evet, şimdi sağa doğru ver hafiften.
Abi şey vereyim mi?
Az bir şey. Tamam, yeter. Topla direksiyonu. Bak düzlüğü sol aynadan yakalayacağız.
Evet evet.
Sol aynaya ben bakıyorum. Şu anda araba düzeldi. Dümdüz bir şekilde geliyoruz.
Şu an her şey normal gibi gözüküyor.
Aynen öyle.
yirmi beş metre kolay sanki ya.
yirmi beş metre kolay ama düz düz getirebilmek mi? Sene ne kadar çok çalıştık düz getirebilmek için.
Tabii tabii. Ben şimdi sağa çekerim biraz.
Sağa çekiyorsa sağa.
Biraz.
Tehlike çanları nerede çalıyorsa diyoruz değil mi biz buna?
Evet evet.
Tehlike çanları şu anda kaldırımda çalıyor. Evet, zaten neredeyse geldik. Bak direğe geçiyoruz ve durduk.
İyi mi şu an?
Durduk. Evet.
Şu an ne kadar gelmemiz mantıklı?
Çok çok geldin şu anda. Mesela direği çok geçti bak. Arabanın burnu şu an direği çok geçti değil mi?
Evet.
Görüyorsun bak.
Ama şu an e, geçtik ama şey olarak.
Ben şuradan şöyle göstereyim.
Geçtin ama arkada ne var? Duba var.
Dubai'ye vurmamak lazım.
Dubaya da vurmaman lazım. Buradaki o...
Tam biraz he tam tam şunu görünce hemen duracağız o zaman.
Aynen. Bizi çevreleyen şu duba, bu duba, arkamızdaki dubalar içerisinde kalacağız. Mesela şu dubanın arasına şu şekilde giremezsin.
Hı hı.
Şu dubanın da arasına bu şekilde giremezsin. Zaten orada kaldırım var. Kaldırma değer. Eğer bu dubanın arasına bu şekilde girersen yine kalma sebebi. Araba oradan dışarı çıkmayacak. Tamam mı?
Evet.
Hadi tekrarlayalım bir daha.
yirmi beş metre mi?
Şeyi paralel park yapalım.
Ha, paralel park önemli, doğru. Sinyalimizi veriyoruz.
Evet. Ben bu sefer karışmıyorum. Hata yaptığın takdirde karışacağım sana. Tamam mı?
Tamam.
Çıkar şimdi sola. Ver sola. Ver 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 ver.
Tamam, vereceğim. Dur şunu çarpmadan.
Ver ver çarpmaz o, ver. Ver çık biraz daha. Evet. Şimdi sağa topla. Topla sağa.
Şu an sağ sinyal verdim.
Aynen öyle. Aferin.
Tamam.
Evet.
Burada sinyal işimiz kalmadı şu an için.
Aynen. Ama yansın.
Şu an için yansın, sıkıntımız yok onunla.
Yansın. Sıkıntısı yok.
Şimdi önce bir arkaya verelim abi. Sol sola verelim şeyimizi. Dur geçsin şu kamyon. Tamam, bu yeterli. yirmi beş metre şey ileri geri hakkımı kullanacağım.
Tamam. Komisyonlarımızı aynen bu şekilde dahilin söylediği gibi söylüyoruz. İleri hakkımı kullanmak istiyorum hocam diyoruz. İleri hakkımızı kullanıyoruz. Büyük bir konsantre istediği için sessiz kaldık şu anda.
Evet.
Tamam mıyız?
Tamam.
Tam böyle sınırda durdu arka teker. Değil mi?
Gördüm. Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Sonuçta yerimize geldik ve durduk.
Girdik tabii.
Bitti.
Tamam. Şu an bir şey diyemiyorum.
Bundan sonraki hakkımız ne? Artık yirmi beş metre yapacağız.
Evet, aynısını tekrar yapacağız. Aynı yaptığımız gibi bir bakıma.
Aynen.
Aslında var ya, en mantıklı biliyorsun. Bence yirmi beş metre hakkını hep kullanmak daha mantıklı olur. Neden biliyor musun? Hem hakkını kullandığımız zaman hem düzlenmiş olacak şeyimizi hem de rahatça koyabileceğiz.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ben ne diyordum derslerde sana? Arabayı içeriye doğru bir sok. Ondan sonra ileri geri bir kere yaparsın. Baktın olmuyor. Bir daha ileri geri yaparsın. O zaman toplarız.
Üç hakkım var.
Üç hakkımız var. Ama yirmi beş metrede ne yoktu işte?
Süper. yirmi beş metre işte o dediğin yok.
İşte hiç yok. O yüzden yirmi beş metrede çok sakin sakin relax gelmemiz lazım.
Tamam. Tamam. Şimdi o zaman yirmi beş geldi.
Hadi yirmi beş metreye çıkalım. Şunu da unutmayacağız. Araç ileriye doğru gidiyorsa muhakkak sinyal vardır. Parkların içerisinde olsak bile şu an dubaların olmadığını varsayacaksınız.
Aha. Evet. Sinyalimi verdim. E burada burada şimdi sinyali verdikten sonra kapatacağız mı sinyali gidince?
Aynen öyle. Sağ sinyal niye vermedi?
He.
Durmayacağım mı?
Ee, ilk başta gidince ileri gittikten sonra yapacağız.
Tabii. Hemen dubaları geçer geçmez vereceksin sen. Hop, telefonu düşürdük.
Kapatacağız.
Heh.
Dur.
Tekrar geri yakaladık. Ufak kazalar yaşayabiliyoruz.
Evet.
Tamam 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 tamam.
Tamam neyse.
Allah.
Onu çarpmayız da. Bunu, bunu yapmak diye kalmak değil mi?
Ta Tabii ki dubaya çarptığın anda kalması.
Bırakır. Tabii doğru. Neyse yapalım şimdi.
Duba değil. Aslında işin özü şu. Herhangi bir şeye temas ettiğin zaman trafikte, örnek veriyorum, bir tane taşa sürttürdün.
Evet.
Bu da bir kazadır. Bu da bir kalma sebebidir.
Evet. Tabii. Doğru.
Tek taraflı kaza diye geçer bunlar.
Tamam.
Tamam. Hadi gelelim geri geri.
Ee, şimdi ilk başta sol verdik, sonra buraya vardığı zaman sağ veriyoruz. Bekliyoruz.
Varmadan.
Varmadan.
Arkadaki bak dubalar geçer geçmez hemen sağ sinyal. Arabanın burnunu geçince. Dahi sinyal yani ver.
Ver, verdik şu an.
Üzme beni. Şu an verdin.
Ha tamam.
Üzme beni. Ben sana hatırlattım. Niye sol yaptın?
Ha, ne bileyim düz, düz gibi.
Düz zaten araba.
Ha geç.
Hatalarda dedim ne de yapacağız, karışacağız. Şöyle bak arabaya. Sol aynandan bak. Dorse ne tarafa gidiyor?
Şu an sağa doğru kaçıyor. Birazcık sağ, birazcık hafif sağ yapabiliriz şöyle.
O zaman birazcık sağ. Heh.
Toplandı bak, topla. Bak bu sefer de sola kaçırdın.
Ha, şöyle.
Sol aynandan da takip et. Tek aynaya odaklanma.
Tabii. O zaman şöyle yaparız.
Heh. Aynen. Birazcık daha sanki sağ almak gerekiyor gibi. Evet.
Bence yok yok. Şöyle iyi.
Sol ver, sol ver. Bak daha sol ver.
Sol mu?
Sağ verdikçe dubalara gidecek, asfalta gidecek.
Ha, o zaman şöyle yapalım.
Evet. Birazcık hafif solu gel. Çok hafif.
Çok hafif mi?
Aynen. O bile fazla. Çok hafif ver.
Aha.
Heh. Şimdi topla. Evet.
Tamam, şu an gelebiliriz. Şu, yeter, şu an yeterli mi bu?
Hayır. O direğe geçeceksin. Bu direğe geçeceğiz. Arabanın burnunu geçecek yani.
Tamam. Şu an geçtim sence?
Hayır. Gel birazcık daha. Şu an geçti.
İyi. İyi mi?
Evet. Hadi bir tur atalım, gelelim. Bir de arkadan bir daha yapalım.
Tamam. Sonra bir kez şey yapalım.
Aynen.
Şimdi sinyalimizi verdik abicim. Sinyalimizi verdik.
Sonra tekrar gelelim, bir daha yapalım. Çünkü güzergahımız değişti ya.
Tamam. He.
Normalde buradan sağa girecektik.
Evet.
Şimdi yol çalışması olduğu için giremiyoruz oraya. İleriden sağa yapacağız. O yüzden hem video çekiyorum ki sen hatırla, hem de senden sonraki girecek olanlar hatırlasın.
Onlar da, onlar da mı açacaksın benim videoyu?
Tabii. YouTube'a yükleyeceğiz, Instagram'a yükleyeceğiz videoları.
Benimki de mi yapacaksın?
Nasıl bunu yükleyeceğim işte.
He.
Daha Çavuşoğlu nasıl yapıyor herkes görecek.
Vay be. O zaman güzel kullanalım da biraz.
Yani bağırtırma arabayı o yüzden.
Tamam.
Attır hemen dörde. Şimdi mesela sol sinyalin artık hükmü bitti mi?
Bitti. Yani şu an bitti.
Bitti.
Girdik şu an yani.
Bitti. O zaman söndürüyoruz.
Şu an neredeyiz? Çünkü girdik yani.
Aynen öyle. Sol sinyal verdikçe şu an artık arkadan gelen diyecek ki bu araç sola girecek.
Hı hı.
Ben o yüzden soluna girmeyeyim diyecek. E biz sağa döneceğiz. Şimdi ne yapmamız lazım?
Ee, buradan önce sağ sinyalimizi vereceğiz.
Aynen öyle.
Şu alacağız arabamızı.
Evet. Sağa girerken sağ aynamıza dikkat edeceğiz. Neden? Sağ aramıza girmek isteyen trafik canavarları olabilir.
Evet.
Kurt adamlar olabilir. Köpek balıkları çıkabilir.
Evet.
Bunlara dikkat edeceğiz. Orada bir yaya geçit kırmızı ışığımız yanıyor. Sağa doğru yavaş yavaş yanaştır arabayı. Yanaş sağa doğru yanaş.
Biraz tabii geniş olarak.
Aynen sen geniş olarak yanaş. Işıklara doğru sür yani.
Tabii. Tabii.
Çevir şimdi. Duruyoruz. Aa, durmana gerek kalmadı. Söndü. Devam.
Ha, tamam. Şansa bak ya.
Devam devam devam. Şanslısın.
Şu an şey yaptık.
At ikiye. iki ile devam et. üç atmana gerek yok. Çok da bağırttırma arabayı.
Tamam. Zaten sinyal verdiğim için bu söndü zaten. Girdiğim şey oldu.
Aynen öyle.
Tekrar bir şey yapmaya gerek yok.
Gerek yok.
Tamam.
Zaten şeridi tamamlamış oldun. Kepçenin çıktığı yerden gireceğiz.
O zaman sinyalimizi verelim.
Aynen.
Üçe alalım.
Alma.
Almayalım.
Zaten sağa döneceğiz ya.
E, meslektaş geliyor.
Yes. Otobüs durağında duracak o. Burası durak. Sağımızı kontrol et. Araba geliyor mu?
Araba gelmiyor.
Gelmiyorsa genişe vur arabayı. Evet. Çevir şimdi.
Genişe vuralım.
Çevir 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 çevir.
Ve geçelim.
çevir. Gazı kes. Ayağına gazı kes. Heh, dönüş yapıyorsun. Gaz vererek dönülmez. Ara sokağa giriyorsun üstelik.
Tamam. Buraya girince bir şerit sağ yapmaya gerek var mı?
Sağdan gideceksin. Bak karşıdan araba geliyor. Sağ sinyal yakma.
Ha, yapmayayım mı?
Yakma.
Neden?
Burada niye yakacağız?
Döndük ya, o yüzden dedim.
Evet.
Üçü alıyorum.
Al üçe. Şimdi bak burada bir çukur var. Yavaş gidiyoruz burada.
Ha tamam, burada hiçbir şey basmayacağım.
Yavaşlat. Yavaşlat.
Yavaşla.
Al boşa.
Aşağı aldım.
Yavaş yavaş geçsin araba.
Hı hı.
Fren yaparak. Fren yap daha iyi.
Ha tamam.
Evet. Tamam geçti artık araba.
Tamam.
At tekrar üçe.
Tamam aldım.
Burada yol çalışması olduğundan dolayı burayı kullanıyoruz. Normalde şu kepçenin olduğu alandan geliyor aracımız. Sol sinyali veriyorsun. Hafif sağ yap. Hafif sağ.
Ha, döneceğimizden dolayı.
Evet. Aynen sola döneceğiz. Hafif sağ.
Yap.
Daha döndürme. Daha döndürme. Daha değil. Devam. Şimdi.
Şimdi dönüyoruz.
Döndür. Ki arka kuyruğumuzu kurtaralım. Kaldırımlara değmesin.
Tamam.
Evet. Hızlandır artık. Ani freni burada yaptırmayacağım. Arkamızdan otobüs geliyor.
Aynen öyle.
Ani fren noktası belirsiz bir noktadır. İstenilen yerde yaptırılabilir.
Şu an bir şey gerek
Ani frene gerek yok. Bak arkadan otobüs geliyor.
yok. Aynı yok, fren demedim.
Ya rampa kalkış mı?
Sinyal.
Şu an sinyal yok. Düz yolunda gidiyorsun.
Ha gerçi.
Ne zaman sinyal var? Bak otobüs durağı var ya.
Hı.
Sen otobüsçü adamsın.
Evet.
Otobüs durağını görmeden ne yapman lazım? Sinyal vermen lazım değil mi?
Tabii.
Hadi biz bir ani fren yapalım. Arkamız boşaldı. Yap.
Yapayım mı şimdi?
Yap. Harika. Sonra arabayı kaldırıyoruz. Sol sinyal, harikasın.
Sinyalimizi veririz.
Sinyali söndürmeye gerek var mı?
Sinyali söndürmeye gerek var tabii.
Tabii ki var.
Sonuçta artık girdik zaten yani.
Aynen öyle.
Niye açık kalsın ki?
<laughs> Daha trafoyu gördün. Elektrik hatları atmış. Sağ sinyalini vermen lazım değil mi?
Evet. Çünkü duracağız orada.
Aynen. Nerede duruyorduk?
Ee, şu tam oradaki tam bitişte
Aynen. Spor salonunun garaj girişinin o ağzında duracağız.
garaj girişte duracağız. Sinyalimizi verdik.
Garaj girişinin ağzında veya geçerken durabilirsiniz. Yanaş biraz daha sağa.
Yanaşıyorum.
Evet. Duralım şimdi.
Tamam.
Kaldır arabayı. Evet, kaldın sınavda olsaydık.
Hı?
Sınavda olsaydık kaldıydın.
Şu mu?
Dur tekrar. Aynen öyle.
He.
Sol sinyal vererek kaldırıyoruz.
He tamam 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 tamam.
Ya.
Tamam.
Dahil.
Tamam bunları şey yapacağım.
Bunları şey yap, yoksa o şeyler seni şey yapacak.
O adam gelmezse sıkıntı yok da. O adam gelirse.
O adam gelirse de sıkıntı var. Diğer hocalar bırakmıyor mu zannediyorsun? Sinyal vermeyen adam biz bırakıyoruz. Kocaman araba sürüyorsun. Kocaman bak, hadi otomobil neyse de, motosikletler adı neyse diyelim.
Hı hı.
Hatta bisikletleri neyse diyelim. Neysesi yok. Bütün araçlar hepsi tek tek sinyali vermek zorunda.
Evet.
Biz bu sınavlarda niye sinyalden adam bırakıyoruz? Sinyal yüzünden insanlar ölüyor. Sinyal yüzünden trafik kazaları oluyor. Sinyal yüzünden maddi ve manevi zararlara uğruyoruz. O yüzden sinyal yüzünden biz adam bırakıyoruz.
Evet.
Yani biz bırakmıyoruz. Kuralları bu şekilde konmuş.
Evet.
E bu da bir kuralsa, bu da bir hayatın bir oyunuysa o zaman bu oyunun kurallarına göre oynamak zorundayız.
Tabii.
Oynamazsak sınavda kalıyorsunuz. Joker hakkın dört.
Evet.
Burada sinyale gerek var mı? Burada yok.
Burada sinyale gerek yok.
Yol devam ediyor. Ama ne var? Burada bir yol çalışması vardı az önce. Bakalım hala var mı? Biz bir tur attıydık. Bu ikinci turumuz. Bir de son turumuzu atacağız. Parklarımızı çalışıp son turumuzu atacağız. Evet. Biraz daha sağa yanaştırıyorsun. At dörde. Çek ayağını gazdan. Gaz verme. Çek ayağını gazdan.
Çek.
Bak orada ne var? Çukur var. Yavaşlat arabayı. Yavaşlat. Boşalma. Sadece yavaşlat. Bırak şimdi arabayı gitsin. Sakin sakin bak çukurdan ne olduk? Geçtik. Kimse rahatsız olmadı. Araba da rahatsız olmadı. Biz de rahatsız olmadık.
Evet. Aynen öyle.
İçim dışıma çalan sabahtan beri. Az bir köklerini ben bir arkaya gidip geliyorum. Evet, hızlanalım şimdi. Mandal yukarı. Birinci vites.
Tamam.
Harikasın. Şu an ne oldu? beşe attık.
Evet aynen öyle.
Aktarmalı viteslerde mandal yukarıya kaldırıyoruz. Boşaldığımızda birinci vites artık beş. ikinci vites artık altı oluyor. Yani rakamsal olarak arabanın beyni olarak şöyle düşünebilirsiniz. L bir, L iki, L üç, L dört bizim tabirimizde ağır vites bir, iki, üç, dört. H bir, H iki, H üç, H dört bizim tabirimizde nedir? beş, altı, yedi, sekiz seri vites. Sağ sinyali veriyorsun şimdi dahil. Solundan geçemeyiz biz.
Sağdan geçemeyiz. Evet.
Aynen.
Sağdan geçiyoruz.
Yavaşlat arabayı. Yavaşlat. Yavaşlat. Adamlara doğru birazcık sür şöyle. Şimdi sağa kır. Evet. Devam et. Sola kırma daha. Devam et. Şimdi sola kır. Heh, kurtardık.
Sola geçtik.
Evet.
İkiye aldık.
İki alamadın. Dörde alman lazım.
Ben şey sıfırlamıştım.
Dörde al.
Sıfırlamıştım ben.
Dört, tamam dörde çek.
Ha, tamam.
Dörde çek. Evet.
Tamam. Çek.
Tamam. Debriyajdan da ayağını bu kadar sert çekme.
Tamam.
Yavaş yavaş çek. Evet. Motor freni de çek bakalım nasıl çekiliyordu motor freni.
Çektim.
Evet. Bırak freni ayağını.
Bıraktım.
Araba kendisi frenlesin. Sonra sal onu. Bir daha. İki kademe ya.
Aha.
Sal. Yukarıya doğru iki kere sal.
Yukarı doğru mu?
Hayır. Kendine doğru çekme. Cama doğru ittir.
He.
Sal. Heh.
Tamam.
İki kademe çekiyorsun. iki kademe bırakıyorsun.
Tamam.
Tekrar çek. Evet. Tekrar kapat. Şimdi dahi komisyon üyesi sana soruyor. Dahi sola mı döneceğiz?
Hayır, sağa döneceğiz.
O zaman niye sol sinyali yanık dahil?
Solda duruyorduk diye şey yapmadık.
He, duruyorduk. Nerede, solda duruluyor mu dahil?
Duruyorduk diye yani gidiyorduk yani.
Evet.
Sağ sinyalimizi verdik.
Motor freni de kapat şimdi. Heh.
Tamam. Şu an kapandı mı?
Evet. Sağ sinyalimizi verdik. İkinci kez sinyalden kaldın. Şu anki turumuzda.
Neden?
Sol sinyalin yanık gidiyorsun.
Yok, sağ sinyali şu an yanlış biliyorsun.
Az önce bak video seyredeceksin. Seyrettiğinde aa diyeceksin bak.
Hmm.
Var mısın iddiasına?
Yok o.
Video kaydım var elimde. Var mısın iddiasına? Bütün mal varlığına karşılık.
Yok. <laughs>
<laughs> Evet, duruyoruz tekrar. Ah.
Burada burada sinyal yapmamıza gerek.
Tabii ki yanacak.
Şuradan düzelteyim.
Dönüş tamamlanana kadar ve bir de beş şeritli yolun en soldan ikinci şeride ne işin var? Devam et daha hayır. Zaten ağır gidiyoruz biz. En sağ arabayı. Çevir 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 direksiyon çevir. Çevir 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 çevir. Bir şerit daha sağa gel dahil. Bizim gideceğimiz şeritler buralar değil.
Tamam, verelim sinyalimizi. Bu salak ne yapıyor ya?
Gir. Gir gir sen gir.
Girmiyor, veriyoruz koca araba.
At üçe.
Tamam, şu an girdiğimize göre kapatabiliriz sinyalimizi.
Evet. Aynen sağa doğru yanaş. Yanaş şimdi sağa doğru.
Yanaşayım mı? O zaman kapatmayalım.
Yanaş. Kapatmayacaksın. Sınavı bitiriyormuş gibi yapacağız.
Tabii tabii.
Heh. Oh yoruldum. Evet duruyoruz şimdi. Sınavda olsaydık sınavı böyle gelip sağ sinyali yanık. İmdadı çekiyoruz.
Şimdi kapatalım mı?
Sinyali söndürebilirsin artık. Durduk.
Altın vardı çünkü.
Aynen. Bu kadar.
Evet.
Tamam. Videoyu da burada kapatalım. Biz biraz uğraşmaya devam edeceğiz.
Evet.
Hepinize şimdiden başarılar.